Merhaba arkadaşlar. Telefonumun bana oynadığı bu ikinci bir oyun mu desem bilemiyorum. Bir Garden Koala'da çekmiş olduğum video yüklenmedi, silindi. Bir de şimdi burada paket açılımı e, yaparken böyle hepsini tek tek çektim ama maalesef video yüklenmedi. E, telefonum artık yeteri kadar e, bilmiyorum, video almıyor, sanırım bozuluyor. Böyle paket açılımı yaparken çok ama çok böyle heyecanlanmıştım, mutlu olmuştum. Şimdi biraz yine modum düştü diyebilirim. Bu şekilde arkadaşlar, e, kohlera fideleri bekleyen arkadaşlar vardı. Kohlera fidelerim geldi, açılımını yaptım ve böyle çok güzel fideler var arkadaşlar. E, benden e, fide bekleyen arkadaşlar vardı. Bu şekilde fidelerimiz e, çok sayıda elime ulaştı. Arkadaşlar çok ama çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel paketlemiş, muhteşem, hiçbir şekilde zarar görmeden fidelerin hepsi elime ulaştı. Paketlemesi tıpkı benim paketlemem gibi. Ee, şöyle göstereyim. Peçeteyle ve böyle güzel bantlarla muhafaza etmiş ve zarar görmeden geldi arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, aslında söyleyecek çok bir şeyim yok gibi. Dediğim gibi biraz modum düştü. Ee, almak isteyen arkadaşlar bana WhatsApp'tan ulaşırsa sevin, sevinirim. Çünkü buradaki bildirimler bana gelmiyor. Telefonumda sıkıntı var. Ne Instagram'dan ne de YouTube'dan bildirim gelmiyor bu arkadaşlar. Ee, galiba telefonumu değiştireceğim gibi bu gidişle. Şöyle arkadaşım bana güzel güzel çeliklerden eklemiş. Bunları görünce zaten çok daha mutlu oldum, sevindim. Teşekkür ederim. Gerçekten güzel yürekli arkadaşım benim. Bunları dikeceğim. Şöyle bir de rizom koymuş. Ee, çeşit çeşit arkadaşlar. Bunların size resimlerini atacağım. Çiçek şekillerini. Ee, bir de şöyle bir kargom gelmişti. Bana hediye göndermişti arkadaş. Sağ olsun Saliha abla. Ee, biraz çiçekler e, yolda zarar görmüş ama fındıklar böyle keyifle yiyeceğiz. Yedikçe de aklımıza Saliha abla gelecek. Bunların yaprakları çürümüş. Çok fazla herhalde ki havasız kalmış, havayla teması kesilmiş. Büyük ihtimal o yüzden çürüme olmuş. Bunlardan arkadaşlar bazılarından tek adet var. Bunları ben yine kendime dikeceğim. İnşallah üretime de başlayacağım tekrar. Bunlardan kendime diktiklerimi fitilli sulamayı alırken ayrı bir video daha çekeceğim. Sizler de fitilli sulamayı almak isterseniz o şekilde daha güzel, daha zahmetsiz büyütebilirsiniz. E, fitilli sulama için arkadaşlar toprak satışım var. Gübre satışım da devam ediyor. Elimde şu anda e, hazırda gübrelerim var. Hem episkiya ve kohlera için e, çok güzel, çok faydalı.
Gerçekten kullanan arkadaşlar da biliyorlar zaten ne kadar güzel ve değerli bir bitki besini olduğunu. Buradan bitki besinine ne karıştırdım arkadaşlar söylemiyorum. Ee, içine ne koydun ne karıştırdın diye sormayın. Çünkü onu ben kendim, e, kendi iksirim diyebilirim. Kendim ayarlıyorum ölçülerini, karışımlarını. Ee, içinde e, şimdi farklı bir şey daha deniyorum. Hayvansal e, gübreden de faydalanacağım. Tabii bunu ilk başta ben kendi çiçeğimde denedim. Bakalım on beş gün içerisinde çiçeklerde gözle gözüken bir e, değişim olacak mı olmayacak mı? Tabii ben bunları kendi kafamdan e, uydurmuyorum. Yani araştırarak, e, deneyerek bu şekilde e, kullanıyorum ve kullandıktan sonra satışını yapıyorum arkadaşlar. E, gerçekten faydalı ve güzel bir besin. Tavsiye ederim. Böyle arkadaşlar, fidelerim boyutları gayet güzel. İçinde e, tabii bu, bu da yine benim Smitan'la bunun kadife yapraklı dediğim, içinde dört beş tane e, benim kendime aldığım farklı türler var. Fidelerimiz böyle arkadaşlar. Şu şekilde buradan da yine görebilirsiniz. E, video işi bitti diye hepsini kaldırdım. E, maalesef çekimi yine hata verdi ve videoyu yükleyemedim maalesef. Şöyle bazıları mevsimsel olarak arkadaşlar biliyorsunuz kışın çok fazla güneş olmadığı için güneşe doğru uzamış gitmişler. Genel olarak fidelerimiz çok güzel. Arkadaşıma buradan da çok çok teşekkür ediyorum. Emeğine sağlık. Rabbim hayırlı bol kazançlar nasip etsin. Tüm emek veren arkadaşlarıma hayırlı kazançlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videom da böyle biraz aslında uzun bir videoydu ama bu ikinci çekim oldu. O yüzden kısa bir çekim olsun. Buradan e, kohlera fideleri geldi. E, duyuruda bulunmak için ikinci videoyu çektim. Evet arkadaşlar, kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bol çiçekli günleriniz olsun ve artık bol kohleralı günleriniz olsun da diyebilirim. İnşallah birkaç güne kadar böyle farklı türlerden de çiçekler e, bulmaya ve getirmeye çalışıyorum. İnşallah farklı türlerden çiçekler de olacak. Evet arkadaşlar, kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz.